Kudüs. İslam dünyası için sadece bir şehir değil, çok derin bir manevi merkez. Peki bu kutsallık nereden geliyor? Gelin bu sorunun cevabını bulmak için doğrudan İslami kaynaklara, yani Kur'an'a ve hadislere başvuralım ve BEYTÜLMAKDİS'in önemini birlikte anlayalım. İşte kilit soru bu. Bu toprakları bu kadar özel, bu kadar kutsal kılan ne? Cevap, İslam'ın temel metinlerinde saklı. Şimdi Kur'an ayetlerinin ve peygamberin sözlerinin izini sürerek bu toprakların neden yüzyıllardır Müslümanlar için bu kadar önemli olduğunu keşfedeceğiz. Yol haritamızda beş durağımız var. Önce mübarek topraklar kavramıyla başlayacağız. Sonra Kur'an'daki peygamberler diyarına uzanıp peygamberimizin rehberliğiyle konuyu daha da derinleştireceğiz. Ve son olarak bu topraklarda ibadet etmenin faziletlerine ve günümüze uzanan mirasına bakacağız. Haydi başlayalım. Çoğumuzun aklına hemen Mescid-i Aksa ismi geliyor, değil mi? Evet, bu isim Kur'an'da bir kez geçiyor. Ama asıl olay şu ki Kur'an BEYTÜLMAKDİS bölgesini ve çevresini pek çok farklı ayette defalarca bereketli ve kutsal olarak tanımlıyor. İşte en net referanslardan biri. Buradaki kilit ifade şu: çevresini bereketlendirdiğimiz. Bakın bu çok önemli. Çünkü bu bize en başından şunu söylüyor. Kutsallık sadece Mescid-i Aksa binasıyla sınırlı değil, bütün o bölgeyi saran ilahi bir bereket söz konusu. Peki iyi güzel de bu bereket tam olarak ne anlama geliyor? Kur'an'a baktığımızda bu bereketin peygamberler tarihiyle nasıl iç içe geçtiğini görüyoruz. Bu topraklar adeta peygamberlerin yürüdüğü, yaşadığı bir sahne gibi. Bu da bölgenin manevi derinliğini katman katman artırıyor. İlk olarak tevhid inancının atası Hazreti İbrahim ve yeğeni Hazreti Lut'un hikayesine bakalım. Onların yolculuğu bu toprakların kaderinde çok önemli bir dönüm noktası aslında. Ayet ne kadar net değil mi? Kur'an bu toprakları Hazreti İbrahim ve Hazreti Lut için hem bir sığınak hem de ilahi bir bereketin merkezi olarak tarif ediyor. Özellikle alemler için bereketler kıldığımız yer ifadesi çok kritik. Yani bu kutsallık sadece belli bir topluluğa değil, tüm insanlığa yönelik evrensel bir boyut taşıyor. Bir sonraki durağımız, bilgeliği ve o eşsiz krallığıyla bilinen Hazreti Süleyman. Onun hikayesi de bu topraklara derinden bağlı. Bu detay gerçekten büyüleyici. Düşünsenize, sadece insanlar değil, Hazreti Süleyman'ın emrindeki rüzgar gibi doğa güçleri bile ilahi bir emirle yine o bereketli topraklara doğru yönlendiriliyor. Bu, o mekanın ilahi plandaki merkeziliğini ne kadar güçlü vurguluyor, farkında mısınız?
Peygamberler tarihindeki bu yolculuğumuza Hazreti Musa ile devam edelim. Onun görevi sadece kavmini Firavun'un zulmünden kurtarmak değildi, aynı zamanda onları Allah tarafından özellikle kutsal olarak belirlenmiş topraklara ulaştırmaktı. Bu görev, mekanın statüsünü bir kez daha teyit ediyor. Bakın bu ayette artık bereketli ifadesinin yanı sıra doğrudan kutsal toprak tanımını görüyoruz. İlahi emir çok açık. Bu durum, bölgeye verilen özel statünün altını kalın bir kalemle çiziyor ve onu inananlar için manevi bir hedef haline getiriyor. Kur'an'ın çizdiği bu temel çerçevenin ardından şimdi de Peygamber Efendimizin rehberliğine başvuralım. Hadisler, Beytülmakdis'in önemine dair çok daha pratik, gündelik ve manevi ayrıntılar ekleyerek bu tabloyu daha da zenginleştiriyor. Önce şu kilit terimi bir netleştirelim. Peygamberimiz bu bölgeden bahsederken genellikle BEYTÜLMAKDİS ifadesini kullanmıştır. Bu, mekanın özünde bir ibadet ve kutsiyet merkezi olduğunu vurguluyor. İşte belki de en çarpıcı gerçeklerden biri, İslam'ın ilk kıblesi. Evet, Müslümanlar namazlarını Mekke'deki Kabe'ye dönmeden önce tam on altı veya on yedi ay boyunca Beytülmakdis'e yönelerek kıldılar. Bu basit bir yön değişikliği değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu, Kudüs'ün İslam'ın en erken dönemlerindeki manevi merkeziliğinin ve peygamberler mirasıyla olan kopmaz bağının en somut kanıtıdır. Bu zaman çizelgesi, İslam'ın iki büyük kutsal mekan arasındaki o derin bağı gözler önüne seriyor. Peygamberimizin hadisine göre, yeryüzüne kurulan ilk mabet Kabe'den sadece kırk yıl sonra Mescid-i Aksa inşa edilmiş. Yani bu iki mekan aynı tevhid geleneğinin ayrılmaz birer parçası. Bu müthiş bir tarihi süreklilik. Peygamberimiz çok net söylüyor, manevi bir yolculuğa çıkılacak, özel olarak ziyaret edilecek sadece üç mescit var. Mekke'deki Mescid-i Haram, Medine'deki kendi mescidi ve Kudüs'teki Mescid-i Aksa. Bu Mescid-i Aksa'yı dünyadaki binlerce camiden ayırıp en kutsal iki mekanla aynı seviyeye yükselten istisnai bir konum demek. Peki bu kadar kutsal bir mekanda yapılan ibadetin manevi karşılığı ne? Şimdi Beytülmakdis'te ibadet etmenin o eşsiz faziletlerini ve sevaplarını anlatan hadislere daha yakından bakalım. Bu grafik manevi değeri adeta somutlaştırıyor. Hadisler bu üç mescitteki ibadetin sevabının katlandığını belirtiyor. Normal bir cuma camisinde kılınan namazın sevabı beş yüz kat artarken, Mescid-i Aksa'da bu rakamın elli bin kata kadar çıktığı rivayet ediliyor. Bu, mekanın ruhaniyetinin ne kadar yoğun olduğunun sembolik bir ifadesi aslında.
Şimdi de mabedin inşasıyla ilgili çok güçlü bir hikayeye gelelim. Hazreti Süleyman mabedi tamamladığında Allah'tan üç şey dilemiş ve bu dilekler mekanın ruhunu yansıtıyor. Peygamberimiz bu hadiseyi anlatırken Hazreti Süleyman'ın ilk iki dileğini verildiğini, üçüncüsü için ise umarım o da bizlere verilmiştir dediğini aktarıyor. İşte bu umut Mescid-i Aksa'nın ruhunu özetliyor. Oraya sadece ibadet niyetiyle giden birinin günahlarından arınarak tertemiz bir şekilde dönebileceği umudu. Bu mekanın önemi sadece geçmişle sınırlı değil, hayır. Hadisler, Beytülmakdis'in devam eden rolüne ve inananların bu mirası ayakta tutma sorumluluğuna da işaret ediyor. Bu peygamber müjdesi adeta geleceğe dair bir güvence sunuyor. Her türlü zorluğa rağmen Kudüs ve çevresinde hakikatten ayrılmayan, sarsılmaz bir topluluğun daima var olacağını bildiriyor. Bu, bölgenin manevi ateşinin asla sönmeyeceğinin bir işareti gibi. Ve bu analizimizi belki de en dokunaklı ve en pratik tavsiyeyle bitiriyoruz. Peygamberimiz diyor ki, oraya gidin ve namaz kılın. Ama sonra bir kapı daha aralıyor. Eğer gidemezseniz kandillerini aydınlatacak yağ gönderin. Bu ne demek biliyor musunuz? Fiziksel varlığın ötesinde bir bağ kurma çağrısı bu. Ulaşamasan bile o kutsal mekanın ışığının yanmasına vesile ol. İşte bu, kalıcı bir bağlılığın ve sorumluluğun en somut tarifi. Ve tüm bu yolculuk bizi bu temel soruyla baş başa bırakıyor. Bir mekan, ayetler, peygamber hikayeleri ve nesiller boyu süren ibadetlerle nasıl olur da bir inancın yaşayan kalbi haline gelir? Belki de kutsal mekanlar sadece taştan ve topraktan ibaret değil, aynı zamanda bizim onlara yüklediğimiz anlamla ve onlarla kurduğumuz o derin bağla hayat bulan manevi birer mirastır.